Haber National'a hoş geldiniz. Yerel kaynaklar düşürülen SİHA'nın Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait MQ-9 olduğunu doğruladı. Bingazi'de düşürülen Amerika Birleşik Devletleri İHA'sına ait olduğu iddia edilen enkazın görüntüsü yayınlandı. Kaynaklar ayrıca düşürülen SİHA'nın Hafter'i destekleyen Rus paralı asker şirketi Wagner tarafından düşürüldüğünü iddia etti. Operasyonu, Rusların Pantsir S-1 hava savunma sistemi gerçekleştirdiği iddia ediliyor. Bayraktar TB2, bu hava savunma sistemini gizlenip yok etmişti.